Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Şu an stüdyomuzda kim var?
Canavar Cavidan geldi.
Canavar senin sülalendir. Orangotan bozması, mamut kılı, iğrençsiniz. Ay tiksiniyorum sizden. Sucuklu yumurtayı böyle üstünüze kusmak istiyorum ya.
Ya neler söylüyorsun Cavidan Hanım gelmeden? Ayıp ama yakışıyor mu ya? Ha?
Niye yakışmasın? Hani kadınım diye mi? Tabii, çünkü siz erkekler her istediğinizi yaparsınız ama biz kadınlar ancak erkekler ne derse onu yapmalıyız değil mi? Ay geçti o kızlar aslanım. Uyuyan dev uyandı. Ay ilkeller. Ay ilkelsiniz hepiniz. Ay ilk insanların ilkisiniz.
Hanımlar beyler, fark ettiğiniz gibi Plaza Frigiti canavar Cavidan Hanım stüdyomuzda. Cavidan ilginçtir. Ee, bu kadar kadınlardan yana olmana rağmen hep erkek dinleyici sana ilgi gösteriyor ya.
Niye? Why? Çünkü ilkelsiniz. Çünkü mağara mahlusunuz ve sudan karaya çıkan ilk canlılarsınız. Sizi reddeden kadının peşinden böyle koşarsınız. Kalbini açan kadının kalbini kırarsınız. Ay mamutsunuz, gergedansınız.
Ya ablacığım az sakin ol ya. Lütfen. Niye bu kadar arıza yapıyorsun? Ha?
Araba mıyım ben? Ay sen bana araba gibi kadın mı demek istiyorsun? Sen arabasın, şoförün mü olayım demek istiyorsun? Gergedan toynağı, ay endoplazmik retikulum, ay eşeğsiz üreyen eşek.
Tövbe abi. Vallahi bir daha ağzımı açmam. Deli bu ya.
Ne oldu? Böyle biraz diklenen bir kadın gördünüz mü? Hemen deli, cadı, hemen arıza. Ay bu dünya artık böyle sizin değil, tamam mı? Kadınlar da var. Uyuyan dev uyandı.
Ya ikide bir uyuyan dev uyandı, uyuyan dev, hangi dev bu ya?
Kadınlar artık kölelik zamanı geçti. Bundan sonra patron biziz. Annecik hepinizi cezalandıracak.
Aha kırbaç çıkardı bu.
Ay sen kime bu diyorsun sığır kuyruğu? Eğil çizmelerimi öp bakayım çabuk.
Öpmem mi ya? Niye öpeceğim ki? Aa tamam be öpeceğiz.
Kadir sen de koş tel zımba getir. Kulak memelerini böyle tel zımbayla zımbalayacağım.
Aa bak ilginç fikir, heyecanlı olabilir.
Aha Kadir neye eksik sen?
Annecik ikinizi de cezalandıracak. Say my name please.
Cavidan.
Cavidan.
Say again.
Aa!
Aa.
Cavidan değil. Yes mistress, we are guilty diyeceksiniz.
Yes mistress, we are guilty.
Yes mistress, we are gift.
Aa furma Cavidan, insanlıktan çıkardın ama bizi ya.
Kadınlara çektirdiklerinize sayın.
Benim dedeler var ya, Afrika'da köle geldi, böyle kırbaç yemedi. Vallahi ya, zalimin kız ya.
Ay kes, konuşma, shut up. Ayakkabılarımın altını öptükten sonra ikinize de böyle kedi maması kabında yemek vereceğim. Oradan yemek yiyeceksiniz.
Ya hayvan maması değil de bacım. Ezogelin çorba vereydin ya. He?
İtiraz yok. Ben ne dersem yes mistress diyeceksiniz.
Yes mistress.
Yes mistress.
Hayvanlar, ilkeller, ilk insanların ilkisiniz. Nihayet böyle sizin hangi dilden anladığınızı buldum.
Yes mistress.
Yes mistress.
Aragaz.